Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Ben de iyiyim çok şükür. Sizleri gördüm, daha daha iyi oldum. Bugün cuma, cumamız mübarek olsun. Bütün Müslüman din kardeşlerimin bayramı mübarek olsun. Ee, hayırla başladık, hayırla tamamlayalım günümüzü inşallah. Dün gece annemde kaldım. Burada e, bir toplaşma varmış. Beni de davet ettiler. Aslında ev çok karışık, evde iş çok. Ama dediler ki bir günde mi bitireceksin dediler. Hadi gel dediler. İyi dedim ben de. Hadi geldim o zaman. Kadınlar toplaştık burada böyle. Bizim sülalede kadın bol. Erkekler <laughs> yolcu oldu çoğu. Kimi hakkın rahmetine kavuştu, kimi başka türlü gittiler. Bakayım. Ha, bir taraftan da otobüs bekliyorum. Böyle bizde dul çok yani. Kaç tane dul. Toplaştık mı yani maşallah. E, herhalde ondan fazla kadın toplanmıştık. Annemin bahçesinde güzel anneciğim. E, bir hoca arkadaş varmış, onu ağırlamak isterken hep beraber bizi topladı. Güzel güzel e, kızartmalar yapmış, tavuk köftesi yaptılar, pilav yapmış, çorba yapmış. Ondan sonra bahçede böyle güzel güzel yemek yedik. Ondan sonra vallahi ben yemekten sonra akşam namazını kıldım. Şöyle bir yorgunluk çöktü. Zaten e, hani evde toparlıyorum biliyorsunuz, yorgunum. Dün bir de böyle dersimi unutmuşum. O kara haralada gürede dersimi unutmuşum. Taksiye atlamamla beraber nasıl e, derse yetişeceğimi bilemedim. O da beni böyle bir zihinsel olarak yordu. Dün zaten ne dedim videoda, geç kalmaktan korkuyorum dedim. Korktuğum başıma geldi. Evet. Hep öyle olmaz mı zaten? İnsanın hep korktukları başına gelmez mi? Hep korktukları başına gelir insanın. O yüzden ne yapacağız? Korktuklarımızı fark edeceğiz. Korktuğumuzu kendimize itiraf edeceğiz. Ben bundan bundan korkuyorum. Ben bundan bundan korkuyorum. Korkularımızın gerçekleşmeden önlememizin tek yolu bence bunu fark etmek, kendimize itiraf etmek. Çünkü bunu itiraf ettikçe, itiraf ettikçe aa diyorsun, evet ben bundan bundan korkuyorum diyorsun ve sana bir süre sonra bu böyle bir saçma geliyor. Aslında o kadar korkulacak bir şey olmadığını e, anlıyorsun ama e, içinde bu korkuları yaşadığın zaman kendin bilmeden, e, dile getirmeden, adını koymadan yaşadığın zaman e, onu kendine çekiyorsun ve onu yaşayacaksın. Onun başka yolu yok. Onun başka yolu yok. Korktuklarımızı yaşıyoruz. Çünkü bu dünyanın kuralı böyle. Ben korktuğum zaman neden korkuyorsam o frekansla, o gayb alemindeki o korku duyduğum şeyi kendime çekiyorum. Yani onu korkarak ben kendime çekiyorum. Yani bunun e, şeyi benim, sebebi benim, e, sorumlusu benim. Korktuğum şeylerin başına gelmesinin sebebi benim. Bunu yapan benim. E şimdi bunu fark edelim ki o zaman e, korktuklarımız başımıza gelmesin.
Gelmesin. Yani niye bunlarla tek tek mücadele edelim? Aklımızı başımıza toplayalım, itiraf edelim, eee, düşünelim. Yani ben nelerden korkuyorum, nelerden korkuyorum? Bunu kendimize itiraf edelim. Bu bir taraftan aynı zamanda insanın kendi kendine de şahitlik etmesini beraberinde getiriyor. Kendi kendini tanımasını, anlamasını. Çünkü pek çok korkumuz, eee, bize, eee, aktarılan korkular. Annemizden gördüğümüz, babamızdan gördüğümüz ya da toplumdan gördüğümüz ya da atalarımızdan bir şekilde bize aktarılan korkular pek çoğu. Çoğu böyle. Çoğu böyle. Bakalım nelerden korkuyoruz, nelerden korkuyoruz? Ben, eee, mesela, eee, işte bak geç kalmaktan kork- korkuyordum. Hep bir geç kalma korkusu, bir telaş, bir panik yapıyor bu beni. Ne oldu? Dün başıma geldi. Dün hem yolda gidiyorum, eee, hem de diyorum ki bak diyorum Elif korktuğunda başına geldi. Bak şu anda bunun içerisindesin, yaşıyorsun. Ne oldu? Oldu da ne oldu? Öldün mü? Yo, ölmedim. Eee, he, sıkıntıya girdim, eee, daraldım, stres oldum. Evet ama nihayetinde çok şükür Rabbim elhamdülillah, eee, sizin de dualarınız gerçekten benim için, hani onun etkisini hissediyorum. Eee, Rabbim öyle bir yerden duyurdu ki dersi falan unutmuştum. Öyle bir yerden bana duyurdu ki haydi Elif dediler, ders ver, hatırlattı bana Rabbim, eee, bir vesileyle ve ne yaptım? Hemen atladım taksiye, dersime yetiştim. Çok şükür elhamdülillah başarıyla da tamam, tamamladım. Elhamdülillah yani her şey yolunda gitti ama, eee, stres oldum mu çok stres oldum. Ondan sonra dersten sonra ay, böyle bir şey, bir halsizlik çöktü. Eee, s- bir böyle hani diyorlar ya beyin sisi, bir sislendim, bir, eee, gökyüzü bulutlandı. Ay dedim ne oldu? Beynim uyuştu sanki. Dedim hayırdır Elif ne oluyor? Ne oldu? Niye böyle? A, o işte o stres. O stres, o adrenalin sonra geçtikten gittikten sonra olur ya öyle hani akut bir şeyler yaşarız böyle yüksek, eee, adrenalinli falan. Ondan sonra aslında onu yaşarken son derece gayretliyizdir, eee, çabalarız, eee, aktifizdir ama o geçer gider. Ondan sonra böyle bize bir halsizlik çöker. Ay deriz falan mesela. Uzun süre hasta bakan insanlar onları kaybettikten sonra, onlar öldükten sonra böyle bir düşmesi, böyle bir halsizleşmesi, hastalanması gibi, gibi, gibi bunlar mesela meydana gelebilir. Biz de böyle stres sonrası durumlarda işte böyle beyin uyuşukluğu gibi, böyle işte halsizlik gibi böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Eee, çünkü o stresin bedenimizde de etkileri var. Evet, stresi yönetmemiz gerekiyor. Çünkü bu dünyada hele şu hayatımızda stres bizimle beraber kol kola, el ele kol kola geziyor. Eee, bunu yönetmemiz gerekiyor. Bunu idrak etmemiz gerekiyor. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Ki bedenimizde, eee, ki yaptığı etkileri görelim. Yani bunun farkında olmasak, bunları böyle hep hep yaşasak ki yaşamadık mı yıllarca? Evet yaşadık. Ne oldu? Kendimize zarar verdik. İşte midemiz rahatsızlandı, bağırsaklarımız rahatsızlandı, yok yemek borusu, sindirim sistemi, işte korkular değil mi mesela? Eee, ben, ben de öyle oldu. Yani sindirim sistemi rahatsızlığı, yok polipler falan filan.
Ona, e, kalp çarpıntısı hep bir pırpır hali, hep böyle bir iğreti, hayatta hep bir iğretilik hali. Yani şöyle bir rahatına bakamamak hayatta. Eee, hep bir panik, hep bir telaş hali olmadı mı yıllarca? Oldu. Çok şükür bugünkü halimize elhamdülillah. Farkında olmaya niyet ediyoruz. Farkındalıklı yaşamaya niyet ediyoruz. Korkularımız. Aslında ben bir başka taraftan dem vuracaktım ama bak korkulara geldi. Güzel de bir konu. Ben korkular konusunu çok severim. <chuckles> Çünkü benim, e, bu alana girişim korkularla oldu. Ben, e, çok korkuları olan bir insandım. E, hala da var. E, ama karşınızdayım, görüyorsunuz. Buraya çıkmaktan da korkt- korkuyordum. Bir şeyleri anlatmaktan, anlatabilmekten. Unuturum, yapamam, beceremem. Ay insanlar ne der? Ondan sonracığıma ne gerek var böyle şeylere gibi böyle vesveseler, vesveseler, vesveseler. Ben elhamdülillah karşınızdayım. Çünkü Rabbim cesaret verdi. Rabbim ikram etti. Bu nimeti bana nasip etti. Benim için bu alan gerçekten bir nimet. Seviyorum. Sizleri seviyorum. Burada kendi yolculuğumu paylaşmayı seviyorum. Burası Elif'in yolculuğu. Sizler de benim şahidimsiniz. Bir taraftan hem kendi kendimize şahitlik yapıyoruz hem de birbirimize şahitlik yapıyoruz. İbret almak için, eee, hatalarımızı görelim, yapmayalım diye. Yani hayat kısa ve bütün hataları, eee, sığdıramayacağımız kadar kısa. O yüzden birbirimizin yaşadıklarından ders alalım. Aa bak o bunu bunu yaşamış, böyle böyle yapmış. Aa, ben de deneyeyim deyip hani anneannem şey derdi rahmetli. His kap yavrum derdi, his kap. Yani insanlara, e, bak, yaşadıklarına bak, onları oku, onlardan kendine ders çıkar ki sen de aynı hataları yapma ya da yapıyorsan da çıkış yolunu bul gibi. Yani, e, işte, e, anneannelerimiz, dedelerimiz bakmayın kişisel gelişimin kitabını yazmışlar da biz tabii böyle başka yerlerden gelince daha çok şey yapıyoruz. Şimdi şimdi böyle insan büyüdükçe büyüdükçe, e, onların ne kadar hikmetli sözler söylediğini daha iyi idrak ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Annelerimizden, babalarımızdan, atalarımızdan Rabbim razı olsun. Atalarımızdan doğru bize gelen, e, etkilerimizin de şifalanmasına niyet ediyoruz. Korkularımız da onlardan gelen bizlere miraslar. Bunları da, e, bir şekilde almışız, kabul etmişiz ama artık bu farkındalıklı, e, olarak yaşamaya niyet ettiğimiz için diyoruz ki evet, korkularım var. Atalarımdan bana aktarılan korkularım var. Annemden, babamdan bana aktarılan korkularım var. Evet, bunların kabul ediyorum. Ancak şu andan itibaren bugün beş Eylül iki bin yirmi beş, sevgili bilinçaltım, ben Elif Yersel, korkularımın farkında olmaya, korkularımdan, e, özgürleşmeye, korkularımdan şifalanmaya niyet ediyorum. Şu andan itibaren daha cesur olmaya niyet ediyorum. Allah'ım sen benim cesaretimi arttır. Allah'ım sen benim daha cesaretli yaşamam için, e, işlerimi kolaylaştır. E, her şeyi rast getir. Canım Allah'ım.
Evet, korkuyorum. Hani şunu demek de öyle büyük bir nimetmiş ki ben de bu yolculukta bunu anladım. Korkuyorum. Yani en büyük cesaret insanın korkusunu kendi kendine itiraf etmesi. Yani cesur insanlara bakarız, yani onlar hiçbir şeyden korkmaz falan zannederiz değil mi? Öyle, öyle bir algı vardır. Hani cesur insanlar hiçbir şeyden korkmazlar. Nasıl korkmazlar ya? Korkusuz insan mı var? Olmaz tabii. Bence kanımca, e, kendi yolculuğumdan idrak ettiğim kadarıyla Elif'i daha cesaretli ve cesur görüyorum. Neden? Çünkü Elif korkularıyla yüzleştiği için. Elif korkularıyla yüzleşebildiği için, Elif korkularını kendine itiraf edebildiği için. Ne yapıyorum mesela? Evet bak, söylüyorum kendime, ben şundan şundan korkuyorum. Ben şundan şundan korkuyorum. Aa, bu korku bana nereden gelmiş olabilir? Acaba bunun sebebi ne? Niyet ediyorum bunun sebebini anlamaya, idrak etmeye. Bir şeylerin sebebini bulduğun zaman zaten o otomatikman iyileşiyor. Şifa da bu kadar kolay geliyor yani insana. Korktuğun o anda, o anda bunu fark edebilirsek, evet şu an çok korkuyorum. Evet şu an bundan çok korkuyorum. Evet korkumun farkındayım ama bu bana ait değil. Ben bunu serbest bırakıyorum, özgür bırakıyorum. Allah'ım bunlar vesvese. Bunlar vesvese çünkü şeytan en çok bizim korkularımızı kullanıyor, yaralarımızı kullanıyor. Oradan ne yapıyor? Müminin doksan yedi doksan sekizinci ayette dediği gibi Rabbim değil mi? Oradan böyle fısıltılar veriyor. O korkuları kullanıyor. Bel altı vurmak serbest. Şeytana her, her yol mübah. Bu bir savaş. İçimizde bir savaş var, bir cihat var içimizde ve şeytan da bu yolda korkularımı, kaygılarımı, en çok sevdiklerimi, kalbimin merkezine koyduklarımı hepsini kullanıyor. Ve oradan bana vesveselerini fısıl fısıl fısıldıyor. Ben de tabii ondan geldiğini bilmediğim zaman ne yapıyorum? Onu dinliyorum, onun içinde kayboluyorum, kör kuyularda kendimi buluyorum. Ee, ve o aslında vesveselerin içerisinde yaşıyorum. Kaygılarla, endişelerle o korktuğum şeyleri kendime çekiyorum. Bu böyle, bu kadar basit yani. Korktuğum şeyi kendime çekerim. Korktuğum şeyi kendime yaşatırım. Bunun sebebi de benim. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. E o zaman şimdi ikinci evre. Nelerden korkuyorum? Bunu fark edeceğim. Şundan şundan korkuyorum. Bundan bundan korkuyorum. Bundan bundan korkuyorum. Kendine bunu itiraf etmek, itiraf etmek. Yani bir süre sonra diyorum, diyorum ki kendime şaka. Ay Elif diyorum, kız ondan da mı korkuyorsun? Aşk olsun diyorum. Kendi kendimle de dalga geçiyorum sonra. Evet, korkularımızı fark etmek, e, bunları itiraf etmek en güzel şifa. En güzel şifa. Yani e, evet, hayat yolculuğumuzda e, ne bileyim işte psikologlardan yardım alabiliriz, hocalardan yardım alabiliriz, danışmanlık alırız, koçluk alırız. Hepsi güzeldir, hepsi kıymetlidir. E, ancak insanın kendi kendine anla, kendi kendiyle anlaşmayı, kendi kendiyle muhabbet içerisinde olmayı, kendi kendini anlamayı öğrenmesi gerekir. Çünkü onlar benim hep yanımda değiller. Bu yolculukta son nefesime kadar ben kendimle beraberim. O yüzden kendimin en iyi arkadaşı olmaya, kendimin en iyi dostu olmaya niyet ettim. E, arkadaşlar ne yapar? E, halini bilir, değil mi? Derdini anlatır birbirine, e, üzüntüsünü, kederini anlatır, sırlarını anlatır, yardım ister birbirinden. E, o zaman ben de kendi kendime eee, bu dostluğu, arkadaşlığı vermeliyim. Kendi kendimi anlamalıyım. Ne yaşıyorum ben? Hangi duyguyu hissediyorum? Yok. Hangi duyguyu hissediyorum? Evet, bir taraftan da otobüse bakıyorum da. Hangi duyguyu hissediyorum? Eee, bunları anlamalıyım. Kendi duygularımın farkına varmalıyım. Çünkü bizler, eee, bilmiyorum yetiştirilme tarzı belki, belki toplumsal özelliklerimiz, çok duygularımızın farkında değiliz. Belki bilgisizlik de, ne dersen de, eee, sonuç bu. Yani duygularımızın çok farkında değiliz. Eee, mesela bakın çocuklarımıza en çok söylediğimiz şeyler ne? Ağlama. Mesela ağlama. Ya niye ağlamasın? Ağlamak istiyor, ağlasın. Duygulanmış, ağlasın.